Spor Yayın özel programından herkese merhaba. Programımıza geçmeden önce bir son dakika gelişmesiyle başlamak istiyoruz. Trabzonspor'dan Beşiktaş'a transferi yılan hikayesine dönen Tolga Zengin nihayet Beşiktaş'la anlaştı. Siyah beyazlı kulüp henüz konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. E, açıklamanın an meselesi oldu haberler arasında. Evet, e, şimdi programımıza başlıyoruz. E, bugün özel bir konuğumuz var. E, Kongre üyesi Recep Özcan'ın avukatı Ertuğrul Yönet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, evet, İstanbul beşinci Ticaret Mahkemesi Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, yöneticiler Şekip Mosturoğlu ve İlhan Ekşioğlu hakkında koymuş olduğu tedbir kararını kaldırdı. E, öncelikle bu ne anlama geliyor? Öyle başlayalım.
Evet. Önce herhalde e, şey Ticaret Mahkemesi değil, beş Asliye Hukuk Mahkemesi e, olması gerektiğini belirtmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizim e, ilk şeyde, e, ilk başta müracaatta e, mahkemeye biz müracaat ettik. Şu şu gerekçelerimizle e, bu kişilerin üyelikleri tüzük gereğince e, düşmüştür. Bu konuda hükmen tespit edin dedik.
Evet.
Biz delillerimizi sunduk. Hakim karar verdi. Evet dedi. Vicdanı kanaatime göre tüzüğün e, tüzükler çünkü e, derneklerin anayasasıdır. Bütün tüzük şeyler, e, dernekler tüzüğe göre yönetilir.
Hı hı.
Buradaki tüzüğün altı ve on altıncı maddesine göre dedi, e, bu kişilerin üyelikleri düşmüş olabilir ama yargılayalım, karşı tarafı da dinlemek lazım dedi. Tedbiri vermişti, ihtiyati. İhtiyati tedbir, yani geçici tedbir.
Hı hı.
Mahkemenin bu kararına karşı gelişen süreç içinde davalılar, Spor Kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü, Aziz Yıldırım, Mosturoğlu ve Ekşioğlu ayrı ayrı itirazlarını yaptılar.
Ekşioğlu.
Mahkeme bunları değerlendirdi. Değerlendirirken biz o zaman da söyledik. elli yılın en güzel kararı, muhteşem bir karar dedik. Ve mahkeme bu sefer karşı tarafı ve Fenerbahçe'nin bulunduğu dönemi, zamanlamayı da göz önüne alarak yine aynı güzellikte muhteşem bir kararla yeniden gündeme geldi.
Hı hı.
Dedi ki her ben ne kadar o zaman tedbir kararı vermiş isem de
Hı hı.
A. Fenerbahçe'nin bulunduğu durum itibariyle Kas'taki çok önemli bir yargılaması var. Burada Fenerbahçe'nin e, başkanını, e, Fenerbahçe'yi temsil yetkisi gerçek başkanı olan kişiyle temsil ettirelim.
Hı hı.
Bu olayı bir gündeme oturalım.
Diye düşündü. Ama asıl sebep de bunu e, tedbiri kaldırırken de şartlı kaldırdı.
Hı hı.
Bir nevi tedbiri öteledi.
Evet.
Dedi ki ben Medeni Kanun sekseninci maddesine göre üyelerin üyeliklerinin son bulmaları genel kurulla karar alınması lazım. Davalılar bunu da gündeme getirmişler haklı olarak. Tamam dedi. Ben zaten bu tedbiri sizin organlarınız görevlerini yerine getirmediği için vermiştim.
Hı hı.
Madem ki siz organlarınızı e, derneğin usulüne, tüzüğe uygun olarak çalıştıracaksınız, o zaman size şartlı olarak tedbiri kaldırıyorum dedi.
Hı.
Bir, kasta başınızdaki başkanla temsil edin.
Evet.
Ama kas mahkemesi kararını verinceye kadar da özel bir gündemle, gündemin konusunda söylüyor. Diyor ki tüzüğün altıncı ve on altıncı maddesini hükümlerine göre genel kurulunu topla, hadi bakayım şeyler, kararını ver.
Evet. Hı hı.
Orada niye oylayacaksın diyor. altıncı madde ne diyor? Kötü şöhretli insanlar kulübe üye olamazlar diyor.
Hı hı.
on altıncı maddesi de diyor ki bir kişi üye diyor, affa uğrasa, tecil edilse dahi diyor, yüz kızartıcı bir suç işlemiş ise
Evet.
kulübeden üyeliği kaldırılır diyor. Ama yine de bu genel kurul içinde olabileceği gibi genel kurul kararları da nihayetinde mahkeme kararlarıyla kontrol altındadır.
Hı hı.
Mahkeme verdiği tedbiri genel kurulunu toplayıp özel bir gündemle ve süre veriyor. En kısa zamanda işaret ediyor yirmi sekiz sekiz. O zamana kadar başkanınızı ve bu iki üyeyi oylayın. Kötü şehre sahip olup olmadığı ve on altıncı maddeye uyup uymadığını tartışın diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şartla diyor tedbiri kaldırırım ve kararda çok açık ve seçikte şunu söylüyor. Bu hakkı kötüye kullanırsan diyor, talep halinde, yani biz talep ettiğimiz zaman hemen diyor aynı tedbiri veririm diyor. Size bir şans daha tanıyorum diyor.
Hı hı.
Rüştünüzü ispat edin, kurulunuzu toplayın, oylayın, gelin bana kararınızı bildirin diyor.
Hı hı.
Ama e, genel kurul bu oylamayı yapacak ama e, yine de mahkeme genel kuruldan çıkacak olan kararla bağlı değil.
Hı hı.
Çünkü genel kurul e, tüzüğe aykırı bir karar vermişse hakim kendi vicdani kanaati neticesinde hasıl olan düşüncesi doğrultusunda karar da verebilir.
Hı hı.
Yani bu şu demektir. Siz prosedürü tamamlayın.
Tüzüğe uygun hareket edilsin.
Tüzüğe uygun hareket edin, organlarınızı çalıştırın.
Evet.
Şey içindeki, dernek içindeki dikte davranışları sona erdirin. Ben yaptımla olduları bitirin. Artık sivil toplum kuruluşu gibi çalışın. Bu imkanı tanıyor.
Hı hı.
Yani bu arada mahkeme hem bize hem karşı tarafa hukuk dersi veriyor. Yapmadığımız şeyleri yaptırıyor. Buyurun yapın bunları diyor. Ben meraklı değilim ki diyor. Sizi atmaya getirmeye şeye. Siz kendi kendinizi idare edemediğiniz için ben bu kararı verdim diyor.
Siz kendi içinizde çözün. Evet.
Çok net bir şey. Aslında bu e, tedbirin kaldırılması kararı önceki tedbirin devamı niteliğindedir.
Evet. Devamı aslında. Evet.
Tabii aslında tedbir kaldırılmamış bana göre, ötelenmiş. Ne zamana kadar? Organlar derneğin, Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin organları usulüne uygun, tüzüğe uygun çalışsın diye fırsat verdi mahkeme.
Hı hı. Hı hı.
Bu fırsatı değerlendirirlerse e, mahkeme gereği gibi karar verecektir. Biz bununla da yetinmedik tabii. Ayrıyeten derneğe ihtarname çektik. Dedik ki mahkemenin verdiği tedbirin kaldırılma kararı şarta bağlıdır.
Bağlı.
Süreyi de göstermiştir. yirmi sekiz sekiz iki bin on üçtür. O zamana kadar genel kurulunu topla, özel gündemli. Gündemde bir tek şey olacak. Seçim yok.
Hı hı.
Başka herhangi bir şey yok. Özel gündem. Bu e, Aziz Yıldırım, Mosturoğlu, Şekiboğlu kötü şöhretli midir? Suça bulaşmışlar mıdır? Haklarında şikeden verilmiş bir karar, af, tecil olsa dahi böyle bir kulüp üyelerinin tüzüğe uygun olup olmadığını tartış kardeşim.
Hı hı.
Fakat burada tartışırken de e, biz ihtar ettik. Dedik ki Fenerbahçe bugün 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 bir ihtarname çektik.
Bu bugünkü bölüyorum ama bugünkü ihtarınız değil mi? Evet, Recep Özcan adına bir başvurunuz oldu yine, değil mi?
Tabii efendim. Noterden dedik ki sayın e, kulüp yetkilileri, sayın başkan ve üyeler, bu seçiminizi uzun süren on beş yıllık bir e, egemenlik döneminizde e, pasifize edilmiş şeyler, üyeler, kongre üyeleri.
Evet. Hı hı.
Bu nedenle daha demokratik olmak istiyorsanız sizin bir şeyden çekintiniz yok. Güçlü olduğunuzu zaten inanıyorsunuz. Bunu e, gizli oyla, kapalı oyla yapın.
Hı hı.
Açık tasnif, açık sayımla yapın.
Hı hı.
Gündeminiz özel olacak, sadece size ait olacak. Sizin tüzüğün altıncı ve on altıncı maddelerine uygun kişilerden olup olmadığınız tartışılacak.
Hı hı.
Ona göre karar alacaksınız dedik. Tarihte bu. Buna göre hareket eder.
Bugün herhalde bu
Zaten mahkemede, e, sayın mahkemede bu şartla kararını net. Şimdi bunun neden böyle olduğunu da e, örneğin Cuma akşamı e, televizyonlarda ve basına yayılan haber şuydu.
çok da açıklayıcı değil herhalde, değil mi?
Aziz Yıldırım ve üyelerimiz Mosturoğlu, Ekşioğlu'nun e, üzerinde verilen beş Asliye Hukuk Mahkemesi'nin tedbir kararı kaldırıldı. Herkes zannediyor ki işte Aziz Başkan ve şey kazandılar. Hayır, öyle bir şey yok. Mahkeme şartlı olarak tedbiri öteledi.
Hı hı.
yirmisi bir, kırk gün süre verdi. Organınızı çalıştırsa çalış, çalıştırmasanız yeniden koyacağım diyor.
Hı hı.
Yani bunun hukuki anlamı bu şeyin.
Evet.
Ee, umarım ki, umarım ki e, ilgililer, Fenerbahçe yönetimi e, mahkeme kararlarına uyarlar. Çünkü e, başkan e, bu tedbirin kaldırılmasından, ötelenmesinden sonra e, mahkemelere saygımız sonsuz dedi. Umarım aynı düşüncesini devam ettirir.
Hı hı.
Mahkemenin verdiği karar gibi Fenerbahçe'nin organlarını çalıştırmaya başlar.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz e, açıklayıcı bilgileriniz için. Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, yayınımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.